Evet arkadaşlar, 38. sorumuz yine bir fonksiyonun yerel maksimum noktasını istiyor. Buradan hemen ilk önce çizeceğimiz eğrinin neresinin maksimum, yani tepe noktaları neresinin maksimum veya minimum noktası olduğunu tespit etmemiz lazım. Buradan arkadaşlar x küpün en büyük derecenin yanındaki sayıya bakılarak, eğer burada kullanılan sayı sıfırdan büyükse kol yukarıdan başlar. Yani anlamı şudur arkadaşlar. Hemen tepe noktaları buradan birisi bu taraftaki minimum noktası yukarı doğru olansa bizim için tepe noktası maksimumdur. Burada soldaki değer yani minimum noktası sağdaki maksimum değerden her zaman küçük olduğunu söyleyelim. Ve buradan da minimum veya maksimum noktalarının apsislerine ulaşabilmemiz için birinci türevini alıp sıfıra eşitliyoruz. Y'nin türevi veya fx'in türevi sıfıra eşit olacak. İkisi de y ile fx aynı durumdadır. Burada y'nin birinci türevini bir alalım arkadaşlar. Buradan x küpün türevi 3x karedir. 3x karenin türevi ise artı 6 tane x'tir. Eksi 4'ün türevi 0 olduğu için yazmaya gerek yok. Buradan verilen artık elde ettiğimiz türevden bu denklemi 6x'i 0'a eşitliyoruz. Buradan da 0'a eşitlerken arkadaşlar parantez, ortak parantez kullanıyorsunuz. Buradan 3x çarpı x düşünün. 6 çarpı x düşünüyorsunuz eşittir 0'dan. Hemen buradan x parantezini aldığımızı düşünerek x parantezini aldığımızda buradan birinci terimde 3x kaldı. İkinci terimde artı 6 kaldı eşittir 0'dan. Buradan ya şurasını 0'a eşitliyorsun ya parantezin içindekini. Yani x'in bir değeri bizim için şurada x'in bir değeri eşittir 0'dır. Diğer durumda da şuradan x'in diğer değerini bulabilmek için arkadaşlar 3x diğer parantez 3x artı 6 ya da 0'a eşitliyoruz. Yani her durumda verilen çarpanları 0'a eşitliyoruz. 3x eşittir eksi 6. Her iki tarafı 3'e bölüyoruz buradan. X eşittir buradan eksi 2. Ne dedik? Ve bulduğumuz bu apsisler hangisinin minimum noktasının apsisi, hangisi maksimum noktasının apsisi olabilmesi için sayılar arasındaki sıralamaya bakacağız. Eksi 2 dikkat edin sıfırdan küçüktür. O zaman sağdaki şurası minimum noktasının apsisi eksi 2 olacak. Y'ye ihtiyaç duymuyoruz burada, yani ordinatına. Burada maksimum noktasının apsisi 0 olacak. Bizden bakalım hangisini istemiş? Minimum noktasının apsisi istediği için cevabımız buradan eksi 2 olacak. Yani Ceyhan. 39. sorumuz yine bir maksimum noktasının ordinatı istemiş. Bu sefer yine bakıyoruz x küpün önündeki sayı pozitiftir. Yine kol yukarıdan başlayacak arkadaşlar. Eğrimiz bu şekilde olacak. Yine bizim için burası minimum noktasıdır. Burası bizim için maksimum noktasıdır. Bunlara dikkat ediyoruz. Maksimum noktası. Her zaman sağda bulduğumuz tepe nokta yani minimum, solda bulduğumuz soldaki minimum noktası sağdaki minimum maksimum noktasından küçük olmalıdır. Yani soldakiler sağdakilerden sayısal değer olarak küçüktür demek istiyoruz. Onlara dikkat ediyorsunuz.
Ve buradan da kullandığımız y değerinin türevi sıfıra eşitlersek önce apsislerini bulmuş oluyoruz. Hemen x küpün türevi arkadaşlar burada 2 tane 3 tane x kare. Burası eksi 27x'in türevi ise eksi 27 ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada burayı da sıfıra eşitliyoruz. 3x kare eksi 27 eşittir 0 diyoruz. Bunu bu tarafa atarsak 3x kare eşittir 27'den her iki tarafı 3'e bölersek işi kolaylaştırmış oluruz. Buradan x kare kalır. 3'ler sadeleşir. Eşittir 27 3'e bölsek 9'dur. Buradan eksi 3'ün karesi de eşittir 9'dur arkadaşlar. Artı 3'ün karesi de eşittir 9'dur. Buradan x'in bir değeri eksi 3, bir değeri de artı 3'tür. Buradan artı 3, eksi 3 artı 3'ten küçük olduğunu görüyoruz. O zaman bizim için minimum noktasının apsisi eksi 3'tür. Maksimum noktasının apsisi ise bizim için artı 3'tür. Bizden ne istemiş arkadaşlar? Maksimum noktasının ordinatı istediği için buradaki ordinat yani ikinci bileşeni yani y değerini bul demektir. Buradaki y değerini bul demektir. Getir bizim fonksiyonda yerine yaz. Hemen y'yi bulabilmek için y eşittir. Bulduğumuz bu 3'ü yerine yazıyoruz. 3'ün küpü eksi 27 çarpı 3. Burası y eşittir 27 eksi 81. Y eşittir burada eksi 54 buluruz. Demek ki maksimum noktasının değeri ne olacak burada arkadaşlar? Eksi 54 olacak. Ordinatı bakalım. Hangi şıkta var? Hemen C şıkkında var. Diğer bir sorumuza bakıyoruz. Fonksiyonun diyor artan olduğu aralık hangisidir? Şimdi fonksiyonumuza hemen burada derecesi en büyük olan ifadenin yanındaki sayıya bakıyoruz. Artı 3 eğer pozitifse arkadaşlar sıfırdan büyük olduğu için çizeceğimiz parabol kollar yukarı doğru olacak ve artan olduğu aralığı bulabilmemiz için burası tepe noktası minimum noktası olmuş oluyor. Bulacağımız x ve y değerlerine bakarak yani burası eksi sonsuz iken arkadaşlar burası artı sonsuz olacağını şuradan x değeri arası ile buradan x değeri arasına baktığımızda şuraya dikkat edin, ok aşağı iniyor azalan. Şurası hemen ok yukarıya çıktığı için artan diye ifade edebilirsiniz. Bizden artan olduğu aralığı istediği için yani x'in değerini bulacağız. X ile artı sonsuz aralığına bakacağız. Buradan da x'in değeri bulabilmek için verilen fonksiyon türevi sıfıra eşitlenir arkadaşlar. Hemen buluyoruz o zaman buradan yerine yazabilmek için. Ve dikkat edelim. Y'nin birinci türevini alıyoruz. Y'nin birinci türevini sıfıra eşitleyeceğiz.
3x karenin türevi 6 tane x eksi 12x'in türevi eksi 12'dir. Sabit sayıların türevi 0'dır arkadaşlar. Burası 6x eksi 12 bizim için eşittir 0 olacak artık. 6 tane x 12 0'ın diğer tarafına atarsak eksi 12 artı 12 geçer. Her iki tarafı 6'ya bölün. Burası 6 6 götürdü. 12 6'ya bölersek 2. Demek ki burası bizim için x'in yerine 2 yazarsak 2 ile sonsuz arası olacak. Bakalım hangi şıkta var? Hemen dikkat edersek D şıkkında değer var. Demek ki cevabımız bir daha yazalım belirgin olsun. Artı 2 ile artı sonsuz arası bizim için nedir? Artan olan aralıktır. İlk bulduğunuz apsis üzerinden aralıkları belirtiyorsunuz ona göre. Devam edelim arkadaşlar. Yine fonksiyonumuza bakıyoruz arkadaşlar. Azalan olduğu aralığı istemiş. Azalan olduğu aralık istediği için y eşittir x kare eksi 10x demiş. Buradan dikkat ederseniz x karenin önünde artı 1x kare var. Dikkat edin, bunun önünde pozitif sayısı artı 1 sıfırdan büyük ise çizeceğimiz yol yine buradan arkadaşlar kollar yukarı doğrudur. Yine bizden minimum noktası bulmamız gerekebilir arkadaşlar. Minimum noktasının apsisi. Bizim için yine burası eksi sonsuz, burası artı sonsuz diye hayal edeceğiz. Azalan olduğu aralık burasıdır. Azalan. Yani x, y değeri üzerinde konuşursak buradan artan olan aralık da hemen burası olduğu gözüküyor. Bizim için demek ki verilen fonksiyonun türevini sıfıra eşitlesek apsisini bulmuş oluruz. O zaman hemen karıştırmamak için buradan y'nin birinci türevini alıyoruz arkadaşlar. X karenin türevi 2 tane x'tir. Eksi 10x'in türevi eksi 10. Y'nin birinci türevi dedik sıfıra eşitliyoruz. O zaman 2x eksi 10 eşittir 0 olacak arkadaşlar. Eksi 10 sıfırın yanına geçerse artı 10 geçer. Her iki tarafı 2'ye bölersek arkadaşlar 2 bölü 2 x eşittir. X tek başına kalır. Onu da 2'ye bölersek 5. Demek ki buradan bizden yerine yazarsak arkadaşlar burada x'in yerine 5 yazdığımızda eksi sonsuz ile 5 arası bizim için dikkat ederseniz azalan. Eğer bizden artan aralığı da isteseydi 5 ile artı sonsuz arası artan aralık olacaktı. Artan aralık. Bizden azalanı istediği için arkadaşlar cevabımız eksi sonsuz ile 5 arası olacak. Eksi sonsuz ile 5 hemen dikkat ederseniz A şıkkında gözüküyor. Cevabımız şu olacak. Şimdi 42. sorumuz arkadaşlar. Hangi aralıkta yine artandır? Yine bir eğri soruyor bize. Eğriyi bulmamız lazım. İlk önce x küp yani x'lerin üzerine bakıyorsunuz arkadaşlar. Derecesi en büyük olan sayının yanındaki sayıya bakıyorsunuz. 4 bölü 3 buradan arkadaşlar nasıl bir sayıdır? Pozitif. Pozitif ise arkadaşlar burada eğri kol yukarıdan başlayacak demektir. Bu şekilde yürüyecek demektir. Yani bu taraf bizim için minimum noktası gerekli. Bu taraf bizim için maksimum noktası gerekli. Maksimum.
Yani buradan hemen minimum noktası ile maksimum noktası arasındaki sıralamayı öğrenelim. Soldaki değerler sağdaki değerlerden küçük olacak anlamına geliyor. Yani minimum noktası maksimum noktasında küçüktür buradan ve burada da absisleri bulabilmemiz için hangi aralıkta artan olduğunu renkliyle de gösterelim size, daha rahat görün. Şimdi şurası eksi sonsuz kabul ediyorsunuz. Burası artı sonsuz kabul ediyorsunuz. Dikkat edin. Şu oklarla çizdiğimiz eksi sonsuzla minimum arası azalan. Yani oklar aşağı inerken azalan. Dikkat edin, şurası artan. Şuradan da dikkat edersek azalan. Demek ki iki aralık azalandır bu şekillerde. Burası da azalan. Oklar aşağı inerken azalan olarak kabul edebilirsiniz. Burası hemen artan bir aralık olduğu kabul edebilirsiniz. Ve burada azalan artan aralıkları tespit etmenin yolu da minimum noktasının apsisi ile maksimum noktasının apsisi üzerinden değer yapılır. Yani y'lerle bizim işimiz burada yok. Ancak noktasının değeri nedir söylediğinde y'yi bulacağız. Buradan hemen tespitte bulunabiliriz arkadaşlar. Bizden artan bir aralık olduğunu istemiş. Fonksiyonu hangi aralıkta artandır? O zaman dikkat ederseniz minimum noktası ile maksimum noktası arasındaki artanlık söz konusudur. Yani buradaki x1 desek burası x2 diyebiliriz. Y1 desek burası da y2 diyebiliriz. Farklı değerler çıkacak çünkü. Burada da absisleri bulabilmeniz için arkadaşlar, absisleri bulabilmeniz için her türlü burada artan aralıktan söz ettiyse verilen fonksiyon fx olabilir, y de olabilir. İkisi de aynı şey. Türevlerini alıp sıfıra eşitliyorsunuz arkadaşlar. Birinci türev. Yani türevini al dediğimizde birinci türev demektir. Hemen buradan fx'in arkadaşlar birinci türevi alıyoruz. Şimdi şuradan 4 bölü 3'tür. Birinci türevini alıyoruz. 4 bölü 3, 3 başa geçecek. X'in üstü 1 azalacak. Buradan da dikkat edersek arkadaşlar eksi 9 bölü 2'dir. 2 başa geçecek arkadaşlar buradan. 2 başa geçecek ve x kareli olduğu için x olarak yazacak. Eksi 30. Eksi 30 burada sabit sayı olduğu için türevi 0 olacak. Şimdi bu üçler sadeleşir. Bu ikiler de sadeleşir. Dikkat edersek fx burada bizim için birinci türev nedir? 4 tane x kare eksi 9 tane x. Buradan da burayı sıfıra eşitliyoruz arkadaşlar. Hemen buradan x parantezine aldığımızda burası 4 tane x eksi 9 eşittir 0 olarak elde ediyorsunuz. X'in bir tanesi her türlü burası 0 ve şu parantezi de 0 kabul ediyorsunuz. Artık bunu sıfıra tamamlarsanız arkadaşlar şuradan hemen bakıyoruz. X'in bir değeri 0. X'in diğer değeri arkadaşlar buna x1 diyebilirsiniz. X1 deyin. Şurası x2 deyin. Şurası tam gözükmedi, 1 olsun.
4x eksi 9'u da buradan 0'a eşitlerseniz, 4x eksi 9'u da 0'a eşitlerseniz buradan x2'yi de diyelim 9 bölü 4 olarak bulursunuz. Yani bizim için artan olduğu aralığı bul dediği için maksimum noktalarda şunu tespit ediyoruz. 0 4 bölü 9'dan küçük olduğu için hemen bizim minimum noktası 0 olacak apsisi. Maksimum noktasının değeri 9 bölü 4 olacak. Apsisler arasında artandır dedik. Burada o zaman 0 ile 9 bölü 4 arasında artan olacak demektir. Şeklimizin üzerindeki bilgiye göre hemen bakıyoruz. B şıkkında gözüküyor. Devam ediyoruz. 43. sorumuz fonksiyonu hangi aralıkta azalandır? Yine bir dikkat ederseniz arkadaşlar burada x'in üstündeki en büyük sayılara bakıyorsunuz. X'in üzerindeki en büyük sayının yanındaki sayıya dikkat ederseniz eksi 1x küp olduğu gözüküyor arkadaşlar. Şunu şöyle yazalım. Eksi 1, yani eksi varsa 1 var demektir. X küptür. Yanındaki eksi 1 sıfırdan küçük olduğu için arkadaşlar kol aşağıdan başlayacak demektir. Yani çizeceğimiz eğri şu şekilde olacak arkadaşlar anlamına geliyor. Demek ki şurası bizim için tepe noktası, yukarıda olana maksimum noktası diyoruz. Aşağıda olana minimum noktası diyoruz. Burada hangi aralıkta azalan dediği için şurası eksi sonsuz desek, burası artı sonsuz desek arkadaşlar. Burada yine renkli kalemle göstereyim size, daha rahat anlayın. Eksi sonsuzdan maksimum noktasına gelince dikkat edin ok artandır. Yani yukarıya çıkıyor. Daha sonra minimum noktası ile maksimum noktası arası ok aşağı indi, azalan. Minimum ile artı sonsuza kadar artan. Yani burası artan, burası azalan, burası artan olduğu gözüküyor. Bizden azalan olduğu aralığı istediği için ve bu tür durumlarda arkadaşlar maksimum noktası küçük olacak, minimum noktası sağdaki değerler soldaki değerler sağdaki değerlerden küçüktür. O zaman maksimum noktasının apsisi ile minimum noktasının apsisi arasındaki ifade bizim için ok aşağı indiği için azalan bir değer olacaktır. Demek ki buradaki apsisleri de bulabilmek için arkadaşlar verilen fonksiyon fx veya dedik y cinsinden vermişse türevleri sıfıra eşitliyoruz. Türevleri dediğimizde birinci türevi. O zaman hemen birinci türevine geçiyoruz o zaman. Birinci türevini demek ki bilmeden artan veya azalanlığında söz edemiyoruz. Hemen yazalım arkadaşlar. Fx'in birinci türevini alıyoruz burada. 3x karenin türevi hemen 2 3 ile çarparsak 6 tane x yazıyoruz. Neden? Türevde üs başta çarpılır, 1 azalır. Eksi hemen üs eksi 1 ile çarpılır. Eksi 3, 1 azalırsak eksi x kare. Ve burayı 6x eksi 3 tane x kareyi arkadaşlar sıfıra eşitliyoruz.
Buradan da hemen x ortak olduğunu düşüncesiyle burada hemen ortak parantez kullanıyorsunuz. X'i dışarı alırsak eksi 6 kaldı. Buradan da bir tane x alırsak 3x kaldığını görüyoruz. Eşittir 0 olacak. Bu tür çarpanlar her biri ayrı ayrı 0 eşitlenir. Dolayısıyla buradan karıştırmamanız için hemen dikkat edelim arkadaşlar. X'in bir tanesi 0'dır. Diğer 6 eksi 3x eşittir 0'dan düşünürsek 3x eşittir 6, yani 3x'i öbür tarafa attık 6. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x'in 2 çıktığını görüyoruz. Buradan da hemen dikkat edelim arkadaşlar, 0 2'den küçük olduğunu görüyoruz. O zaman maksimum noktasının apsisi bizim için 0 olacak. Minimum noktasının apsisi bizim için 2 olacak. Apsisler arasındaki artan azalınlığa bakıyoruz. Demek ki şurada yerine yazdığımızda 0 ile 2 aralığında bizim için ne olacak? Azalan. 0 ile 2 aralığına bakıyoruz. Hemen A şıkkında gösteriliyor.